Şey var. Ee, dalgalı gördüm arkadaşlar. Tepki bekleyebilirsiniz ama sınırlı tepkiler, tekrar düzeltmeler vesaire gibi durumlar söz konusu. Ben şey gördüm, e, yüzde otuz elli liraya kadar, yani kırk beş, hatta kırk lirada direnci başlıyor. kırk beş elliye kadar potansiyeli var. Yani yukarıda piyasası elliye kadar. Aşağıda e, yirmi beşi destek ama yirmi on beş arası yine teminatı var. Aslında çok değişen pek bir şey yok. Şimdi kontürü e, hemen söyleyelim arkadaşlar. Piyasasını aslında yirmi lirayla kırk lira diye düşünmek lazım bu hisseyi, tamam mı? yirmi lirayla kırk lira dalgalı. elliyi yapabilir. ellinin biraz üst, şey kırkın biraz üstünü zorlayabilir. Belki endeks farkı ya da biraz fazla yaptırabilirler. Hani elli liraya kadar beklen, beklenti içinde olun. Şimdilik o, göz, o gözüküyor. Aşağıda da yine teminatına on beş diyebiliriz. Yani yirminin altına kayabilir. yirmi beşte de bir desteği var. Hatta yazdığımı göstereyim ben size bir saniye. Hem yazayım hem size anlatayım bir saniye. Şöyle yapayım mı? Şunu kenara koyayım. Nasıl olsa şu anda özel yayındayız. Yabancı yok.